altı Şubat depreminin ardından seksen dördüncü gündeyiz. Şu anda Profesör Doktor Şükrü Uğuz hocamla birlikte Samandağ'dan sizlere izlenimlerimizi bildirmek istiyoruz. Abi nasılsınız öncelikle?
Teşekkürler. Olabildiği kadar iyiyim.
Hep birlikte atlatmaya çalışıyoruz. Zor günlerdi.
Evet.
E, tüm e, Samandağ halkına ve ailelerine öncelikle geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. E, bizi izleyenler arasında da eğer kayıplar olan varsa tekrar e, başsağlığı dileklerimizi, yaralar için de tekrar acil şifa dileklerimizi iletelim abi. Evet, buralarda gelirken yıkımı canlı gözle bir kere daha gördük abi. E, izlenim açısından neler söylemek istersin?
Birkaç hafta önce Maraş'taydım. Orada da benzer şeyler vardı. Depremden hemen sonra Çağ Üniversitesi'nde bir psikososyal destek grubu kurduk. elli tane aile hekimi, yetmiş tane de psikologla beraber eğitimlerimiz devam ediyor. Bu hafta burada uygulamalar için birlikteyiz. Atatürk Eğitim Köyü diye yine gönüllülerin kurduğu ve çok ciddi bir yerleşke olmuş. Bayağı çok ciddi bir yerleşke olmuş. Oradayız. Ne oldu, ne gördük? Yaşamlar değişmiş, hiçbir şey eskisi gibi olmayacak derler ya. Evet, bazıları için hiçbir şey eskisi gibi olmayacak ama maalesef ki önemli bir bölümü alıştı ve unuttu. İhtiyaçlar aynı mıydı? Evet, kabanlar gönderdik, montlar gönderdik, battaniyeler gönderdik ama yaz geldi. Dışarıya görüyorsun. Artık ihtiyaçlar değişti. Lütfen unutmayın. Unutmayın diyoruz herkese. Çünkü burada alışveriş yapacak bir yer yok. İhtiyaçları parası olsa bile insanların giderebileceği bir yer yok. Unutmayın lütfen. Mevsim değişti, ihtiyaçlar değişti. Alışmayalım ve kimseye alıştırmayalım.
Unutmayalım da abi, unutturmayalım da elimizden geldiğince e, bunu anlatacağız.
Unutmayalım. Evet, evet.
E, yaşamlar değişiyor dediniz ama e, bir grupta gördüğümüz eski normale dönmek diye bir kavram var. Artık eski, eski normalimize ulaşamayacağımızı bir miktar herhalde hazmetmek, sindirmek zamanı. E, balayı dönemi ya da işte bu şoku atlattığımız dönem, coşku dönemi atlatacağız.
Coşkulu dönem.
Hep birlikte dediğin gibi yardımlar yaptık, gönderdik vesaire. Peki şimdi ne bekliyor bizi abi artık?
Balayı dönemi dediğimiz şey ismi biraz garip gelecek. Travmadan sonra balayı ne demek diye. Ama balayı dediğimiz heyecanla insanların sahaya indiği, yardımlar için koşuşturduğu dönem bitti. Artık insanlar kaderiyle baş başa kaldı. Geçerken gördük. Sadece neler var ortada görünen? Ee, ta, şeyler, göçükteki molozları taşıyan kamyonlar var ve onlardan neredeyse geçmek mümkün değil. Toz toprak var. Ve insanlar kaderiyle baş başa kaldığı için travma daha yeni başlıyor. Bizim de sahaya çıkma sebebimiz bu aslında. Bu insanlara destek olmak gerekir. Bir kere yardım dediğimiz şeyi, planladığımız şeyi uzun sürdürmek gerekiyor. Uzun soluklu bir hikaye. Sürekli buralardaki sorunları tespit ederek, ihtiyaçlara göre yönlendirerek göndermek ve getirmek gerekiyor. Bölge halkıyla kontak halinde bulunurlarsa ve onların ihtiyaçlarını sorarak ona göre yardımda, destekte bulunurlarsa çok daha iyi olabilir. Dışarıdan gelen sesleri duyuyorsunuzdur aslında. Şu anda içinde bulunduğumuz eğitim yerleşkesinde Çocuklar gayet iyi bir organizasyon olmuş. Hafta sonu olmasına rağmen gelip üniversite sınavına hazırlanmakta olan belki kırk elli kişilik büyük bir grup görüyoruz. Lütfen bölgenin ihtiyaçları bitti diye düşünüyorsanız böyle bir şey söz konusu değil. Çok ciddi ihtiyaçlar var hala, özellikle yazlıklar konusunda.
Abi elbette kendi gücümüz kadar yardım edebileceğiz ya da çevremizin gücü kadar.
E, tabii ki
Ama hiç olmazsa bunu yaparken buradaki ihtiyaçlara birazcık daha duyarlılık gösterebiliriz desem herhalde katılırsın bana yani.
çok daha iyi olur. E, onu da ihtiyaçları da belirleyerek yapabiliriz. Yani bu bölgelerdeki insanlarla kontak kurarak, onlara sorarak ve onların ihtiyaçlarına göre ilerlemekte yarar var. E, bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü ihtiyaç devam ediyor. Yani deprem bitti ama depremden sonraki hayatlar bitmedi. Yani konteyner bulanlar şanslı. Evinde olanlar daha da şanslı. Ama çoğu çadırda ve yazın sıcaklarda çadırlar soğuklardaki gibi gayet keyifsiz.
Tabii aslında bu, bu doğal felaket yaşadığımız birçok travmadan bir şekilde ayrışıyor. Bence en önemlilerden bir tanesi biz yardımı sürdürelim derken aslında sürekli konuşan uzmanların sesi de giderek uzuyorlar. Bilim, deprem bilimciler ayrı konuşuyorlar, psikiyatristler ayrı konuşuyorlar, işte psikologlar, meslek profesyoneli ayrı ama bir, bir, bir yandan da uzman olmayan kişilerin de birçok sesini işitiyoruz. Sanki böyle resmen masal gibi, sihirli öneriler gibi bir öneriler duymaktayız. Bu konu açısından bir şeyler söylemek ister misin?
En çok yapılan şey çocuklarla oyun oynamak. Çocuklarla oyun oynadığımız zaman problemi çözmüşüz zannediyoruz. Onlar çadırına girdiğindeki dünyasının değiştiğini bilmiyoruz. Evet, burada onlarla oyun oynamak, iyi vakit geçirmek önemli. Ama e, çok önemli olan şeylerden bir tanesi e, dinlemesi hoş, masal gibi işte takma kafana, geçecektir, yaşadığına şükret, beterin beteri var. Bu tür şeyler e, o insanları daha çok öfkelendiriyor. Tam tersine onlara yardımcı olabilmek için yapabileceğiniz en iyi şey belki onları çok e, cesaretlendirmeden dinlemek. Yani çok travmayı anlattırmadan onlar anlattığı kadarıyla dinleyebilmek. Eğer bunu yapabilirseniz onlar için çok daha fazla şey oluyor. Çünkü anlayamazsanız, dinlemeden hemen karar verirseniz, işte atlattın, işte şöyle kötüydü, bak senin konteynerin var ya da çadırın var. Bunlar onlar için söylenebilecek bir şey değil. Onlar için anlamlı olan şeyler de değil. Akıl vermeden dinleyebilmek, gereksiz korkuları tetiklememek. Mesela biraz önceki derste, şu anda bugün burada bir eğitim için buradayız aslında. Derste de konuştuğumuz gibi yani e, annelerin özellikle ya da babaların da olabilir tabii ki, evde ayakkabıyla yatan hastalarım var. Yani birden kalkıp koşabilsin diye. Şimdi buna evet üç ay sonra artık diyoruz ki bakın size çocuklarınız bakıyor. O zaman onları nasıl eve sokacaksınız? Sağlam bir evden söz ediyorum. Ya da nasıl konteynere sokacaksınız? Arabanın içinde yatanlar var. Sürekli avizeyi kontrol ediyorlar ya da su koyuyor, suyu kontrol ediyor. Bunlar çocuklar için çok kötü örnekler ve onların iyileşmesini çok zorlaştırıyor.
Takma kafana geçecek gibi bir şeyden söz etmiyoruz. Depremi anımsatacak uyaranları sürekli çocuklara vermek çok iyi değil. Artık üçüncü ayında daha makul davranışlara geçmemiz lazım. Mesela bunlardan bir tanesi de okula gitmeyen çocuklar. Anlayışla karşılayabiliyorum. Şu anda içinde bulunduğumuz yer bir gönüllü okulu. Yani bayağı okul olmuş artık, sınıfları var. Gördük on beş yirmi tane sınıf var neredeyse, konteyner sınıf. Ee, okula göndermiyorlar. Cep telefonlarını çocuklarına veriyorlar. Tamam, anlayışla karşılıyoruz. Haber almak önemli. Fakat bir kısmı hiç göndermiyor. Ve bu çocukları sonra okula göndermek çok zorlaşacak.
Konforlu noktaya temas ettiniz abi. Bugünkü buradaki dersinizin konusu da buydu aslında. Birçok semptom var, birçok belirti var. Artık bazen e, normalle anormali arasındaki o çizgi kayboluyorlar. E, ne zaman gerçekten bir yardım istesin bu mağdurlar? Ki hele ki zaten sizden çok sıklıkla duyarız bunu abi. E, en ufacık bir şeyde bile takma kafana diye duyan birisinin yaşayacağı hayal kırıklığı, üzüntü ya da bir değersizlik, bazen de öfke. Ama burada bu felaketi yaşamış birisine eğer takma kafanı diyorsak bu kelimeler herhalde yetmiyor bunu. Ben söylemeyeyim burada, sıfat yakıştırmayayım.
Bakın, fiziksel kayıpların dışında bir meslektaşımın Antakya'daki yıkılan evinde, Adana'da yaşayan bir meslektaşım, anne babası Antakya'da geldi, onları göçük altından çıkarmaya çalıştı. Bazıları sağ çıktı, pek çoğu sağ çıkamadı ama uğraştı. Fakat bana söylediği şey şuydu. Hocam dedi, cep telefonum, bilgisayarım ve evim. Artık hiçbir şeyim yok. Geçmişe ait bir tek fotoğrafım yok. Ben evlensem ve çocuğum olsa ona göstereceğim bir tane geçmişim yok. Mahallem yok, evim yok, hiçbir anım yok. Sanki bir hırsız geldi ve zihnimdeki bütün anıları ve geçmişimdeki bütün izleri sildi ve ben şimdi uzayda bir yere yeni atılmış bir yaratık gibi boşlukta kaldım. Bakın, bırakın ölüleri takma kafaya demek. Sadece anılarının kaybolması, çocukluğunun, geçmişinin kaybolması, yaşadığı sokakların birisinin sanki silgiyle silmiş olması bile o kadar büyük bir travma ki. Biz bunlara akıl vermeden önce onların yerine düşünmemiz lazım. Onların gerçekten ihtiyaçlarını görmemiz lazım. Emekleri gitti, anıları gitti. elli yılda biriktirdiği, aldığı ev gitti ve diyor ki ben altmış beş yaşındayım. elli yılda bir ev yapmıştım, şimdi yok. Anılarım yok, geçmişim yok. Takma kafana derseniz içinden herhalde size bir şey söylemese de Yani aklından sizin için pek iyi şeyler geçirmeyebilir.
Zaten e, yeterince düşünmediğimiz, kafa yormadığımız için çok kolay yargılıyoruz diye bir laf okumuştum bu aralar. Çok hoşuma gitti. Yargılamak çok kolay.
Evet.
E, ama gerçekten düşünüp ne olduğunu idrak edebilmek bazen daha zor oluyor e, bu durumda. Tabii birçok kayıp var. Hani yakınını kaybeden, anne babasını kaybeden, evlatlarını kaybeden e, acı da çok büyük burada. Tarifi imkansız bir acıdan bahsediyoruz.
Evet.
Biraz da belki bu konuda bir şeyler söylemek ister misiniz?
Evet. Çok ilgimi çeken, dikkatimi çeken bir hastamın bana uyardığı şeyden söz etmek istiyorum. Vekaleten babalık. Yani artık senin baban öldü, amcan ve dayın olarak bizler senin babanız. İnsanların duymak istediği şey bu değil. Çünkü onun babası hiç kimse olamaz. Babası öldü. Ya da annesi öldü, ya da kardeşi öldü, abisi öldü, dayısı öldü. Kimse kimsenin yerine geçemez. Babanı kaybettin, evet çok üzgünüz. Ama biz elimizden geldiğince artık senin yanındayız. Daha fazla senin yanında olmaya özen göstereceğiz. Bu çok daha önemli. Artık senin baban biziz. Yani bu, bu böyle bir şey söylemek, seni hiç anlamıyorum demek. Hayır. Senin baban, senin babandı. Ve şu anda yok.
Yani yanında olduğumuzu hissettirmek burada yapabileceğimiz en büyük desteklerden bir tanesi e, söylemek gerekir.
Evet, evet, evet.
E, bu bütün travmalar gibi bu felaketin de aslında e, belki ileriki zamanlar için daha sağlıklı yol haritaları oluşturmamıza neden olacak. Bu güçlenmeyle ilgili ya da bu e, travma dediğimiz bu doğal afetle ilgili e, bir şeyler söylemek ister misin abi?
Yan etkisi çok fazla olan bir aşı gibi düşünüyorum ben. Çok insanı öldürdü. elli bin, belki daha fazla bence. Böyle bir aşı ama sağ kalanlar için ortaya çıkardığı tablo oldukça güçlü bir aşı. Umarız ki bu aşının etkisi çok çabuk geçmez ve biz depreme daha hazırlıklı olmak için fiziksel şartları, yani depremde yaşam üçgeni değil de yaşam dörtgenini kurarız, binaları düzgün yaparız, yaşam dikdörtgenini düzgün kurarız. Yaşam üçgeni yerine ben dikdörtgen diyorum. Yani bir tane siteyi doğru düzgün yapmasına vesile olsak, iyi denetlesek belki iki bin kişiyi kurtaracağız. Yaşam üçgeni dediğimiz şeyden çok az insan sağ çıkıyor. Çıktıktan sonra da bunların önemli bir bölümünü aslında kaybediyoruz.
Zaten yaşam üçgeni bile oluşamıyor çoğu o, yerleşim yerinde. O yüzden nereye kuracağımızı, nerede kentleşeceğimizi, nereye mimari tasarımlar yapacağımızı ya da projeler üreteceğimizi de e, bizi izleyen e, bu işin erbabı meslek profesyonellerine de sesimizi duyurmuş olalım. E, evet, seksen dördüncü gününde e, Samandağ'dan izlenimlerimiz şimdilik bu kadar. En azından benim gördüğüm. Abi kapatmadan önce eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şeyler olur mu?
Önümüzdeki haftalarda muhtemelen daha önce Maraş'ı ziyarete gitmiştik. Bugün Samandağ'dayız. Önümüzdeki hafta Umarım bir aksilik olmazsa Islahiye'de olacağız. Çok büyük bir aile hekimi uzmanı arkadaş grubuyla ve çok sayıda psikologla önceden bölgeye haber veriyoruz. Bugün de öyle yaptık. Yine gelenler var. Buradan çıkıp hemen onlarla görüşmeye başlayacağız. Umarım insanlara dokunmaya devam edebiliriz. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi. Sağlıcakla kalın.
Görüşmek üzere.